Mal rejimi sözleşmesinin amacı tabii ki eşlerin mal varlığı anlam, anlamında haklarının korunmasıdır. Mal rejimi sözleşmesinin hizmet ettiği nokta budur. Mesela bir örnek verelim. Bir hanımefendi işte maddi durumu çok çok iyi olan bir beyefendiyle evlenmeyi amaçlıyor diyelim. Eğer bunlar bir mal ayrılığı sözleşmesi yaparlarsa herkesin malı kendine olacağı için hanımefendi belki boşandıktan sonra nafaka veya tazminat alabilecektir ama eşinin mal varlığı üzerinde hiçbir hak iddia edemeyecektir.
Ha, şunu şöyle anlıyorum. Evlenmeden önce yapılırsa mal ayrımı sözleşmesi, o zaman e, hiç kimsenin malı birbirine geçmiyor, öyle mi?
Evet.
Yoksa şu anda mesela boşanıldığı zaman diyelim ki anlaşamadı, boşandı, e, mallar e, direkt ikiye bölünüyor ama önceden sözleşme yapılırsa böyle bir şey olmuyor mu?
Evet. Tam olarak öyle değil.
Öyle değil.
Tam olarak öyle değil. Mal rejimi sözleşmesi ister mal ayrılığı olsun, ister mal ortaklığı olsun, e, evlilikten önce veya evlilikten sonra yapılabilir. Nasıl yapılabilir? E, Evlenmeden önce taraflar bir profesyonelden yardım alarak veya kendileri bir mal rejimi sözleşmesi yapabilir ve evlenmeden önce bunu notere götürüp onaylatabilirler. İkinci seçenekleri ise e, evlendikten sonra aynı şekilde bir mal rejimi sözleşmesi yapabilirler. Az önce söylediğim gibi üçüncü opsiyonda evlenme sırasında yazılı beyanlarını, hangi mal rejimi seçtiğine dair yazılı beyanlarını evlendirme memuruna beyan edecekler ve evlenme defterine e, işlenecek.
Sonrasında dediniz. Sonrası dediğiniz nedir peki? Sonrasında da mal ve e, sözleşme.
Evlendikten sonra da taraflar mal rejimi sözleşmesi yaparak hangi mal rejimine tabi olacaklarını ve bunun detaylarının ne olacağını kararlaştırabilirler. Ama ben yine de prensip olarak evlenmeden önce bunun yapılması, mesela nikahtan bir hafta önce, bir ay önce yapılmasını öneriyorum.
Hı hı.
Çünkü imzalar atıldıktan sonra taraflar e, mal rejimi sözleşmesini imzalama noktasında imtina edebilirler vesaire. E, evet.
Ama o zaman da işte geçmişte gördük, e, boşanıyorlar eğer orada bir sorun çıkarsa da e, rahatsız edici olabiliyor.
Evet.
Peki bu konular tabii çok önemli ve ilgi çekici. E, peki tabii çok derin konular İlker Bey bunlar. Derin derken yani bizim aslında biliyoruz deyip de bilmediğimiz e, eksik bilgilerimizin olduğu boşanma konusu özellikle veya işte evlilik öncesindeki sözleşmeler. iki bin iki yılında dediniz, e, yeni kanun dediğimiz şey iki bin iki yılında çıktı. Ve peki yenilik olarak eski yasaya göre e, ne gibi farklılıkları oldu bu yeni yasada?
Evet. Eski medeni kanunumuzda e, yasal mal rejimi e, mal ayrılığı rejimiydi. Mal ayrılığı rejiminde e, çiftler evlendikten sonra edindikleri e, mallardan kişisel olarak sorumludur. Herkes kendi edindiği malın sahibidir ve e, boşanma sonrasında malların tasfiyesi noktasında e, hiçbir eş diğer eşin mal varlığı üzerinden hak iddia edemez.
E, dolayısıyla yasal mal rejimi mal ayrılığı rejimiydi. Mal ayrılığı rejimi belki çok gelişmiş, ekonomik anlamda ilerlemiş, kadınların ekonomik hayata katılmasının daha yüksek oranlarda olduğu ülkelerde belki daha kabul edilebilir bir düzenleme ama Türkiye gibi hala kadınların büyük çoğunluğunun ev hanımı olduğu ve emeğinin büyük bölümü ev içinde ve çocuklar için e, harcadığı halde bunun karşılığını tam olarak alamaması ve boşanma sırasında da bir nevi e, mal varlığı noktasında ortada kalması nedeniyle bu yeni medeni kanunda edinilmiş mallara katılma rejimi benimsendi. Bu da e, bu şekildeki ev hanımı olan veya maddi durumu e, kocasından daha e, düşük düzeyde olan e, hanımların maddi anlamda koruması amacıyla bu değişikliği e, getirdiler.
Koruma niteliğini taşıyor. Hı hı.